Sizlerle beraber NSS çekeceğiz arkadaşlar. Video geçmeden önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuza geçelim arkadaşlar. NSS bildiğiniz gibi futbol oyunu arkadaşlar. Videomuza geçelim. Şöyle Osmanlı ile maçımız var arkadaşlar. Şöyle oynayalım. Tamam arkadaşlar. Muhammed çok fazla alana hakim. Denizli için iyi bir orta, Deniz için bir fırsat. Şöyle pas verelim arkadaşlar. Olmadı arkadaşlar. Çok kötü pas verdik. Enerji içeceği içelim arkadaşlar. Şöyle. Denizli için iyi bir fırsat. Osmanlı bizi 1-0 yeniyor arkadaşlar. Şöyle pas atalım. Olmadı arkadaşlar. Çok kötü oynuyor. Buradan gol atmayı deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle vurdum ve gol değil. Yenildik 2-0 arkadaşlar. Şöyle girelim. Şöyle girdik arkadaşlar. Enerji içeceği içtik. Tamam şöyle. Şöyle arkadaşlar. Muhammed Can'ın işine takıldı. Şöyle. Çok kötü pas arkadaşlar. Pasımı geliştirmem lazım. Arkadaşlar video like atmamışsınızdır. Like atın lütfen arkadaşlar. Videoya like atın. Abone olun. Abone olmazsanız kanalımı bırakırım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi abone olun lütfen. Bunları sizin için yapıyorum arkadaşlar. Şöyle penaltı arkadaşlar. Şöyle ve gol. Gol gol gol. 1-1 Başakşehir bitiyor arkadaşlar. Beraberlik. Şöyle arkadaşlar. Şöyle girelim.
Girdik arkadaşlar. Enerji içeceği içelim. Göztepe ile maçımız var. Ve 1-0 öne geçiyoruz arkadaşlar. Topu harika taşıyor Denizli. Şöyle 1-1 arkadaşlar. Şöyle oynayalım. Çalışkanlık şöyle. İçin iyi bir orta top çalışma. Şöyle. Çok kötü oynuyoruz arkadaşlar. Çok kötü. Buradan bir free kick. Olmadı. 1-1 bitti maç arkadaşlar. Arkadaşlar belki Minecraft videomda gelir arkadaşlar. Survival. Bugün çekebilirim arkadaşlar. Saat 6'da filan. Denizli için iyi bir orta ancak şut dışarıya gitti. Denizli iyi bir orta ancak dışarıya gitti. Devre arası arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Çok iyi bir... Allah, oyundan çıktım. Çok iyi bir pas arkadaşlar. Şuradan. Hadi. Gol değil arkadaşlar. Ve gol. Gol, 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 gol. 1-0 Antalya'yı yeniyoruz. Neyse arkadaşlar. Şöyle. Pas atalım. Tamam. Muhammed üstünlüklü koruyor ve 1-0 yeniyoruz arkadaşlar. Ve 1-0. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmayalım. Videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz.